Ruhumda yankın var, sönmeyen bir kıvılcım, her nota sen varsın.
Aa! Selamünaleyküm baba. Bugün G T A Vice City'de otobüs şoförü olacağız Allah'ım. Evet, kıyafetimiz böyle. Otobüsümüze gidelim. Yavaş yavaş dur. Otobüs. Ne güzel sığmışsın lan buraya. Oğlum içinde müşterilerle beraber kalmışlar. Adamlar beni beklemiş sabahtan beri. Evet. Dayılar gitmeye hazır mısınız? Hazırız kaptan. Tamam, ilk durağımız belli. Geri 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 geri. Hadi bakayım. Allah. Kimseyi ezmeden gitmeden. Oh çok güzel oldu. Kırmızı ışığımıza da dikkat edelim baba. Hadi bakayım.
Ruhumda yankın var, sönmeyen bir kıvılcım, her nota sen varsın.
Ruhumda yangın var, sönmeyen bir kıvılcım. Allah. Kulaklığım düşüyor.
Gizli bir anlam, zaman durdu belki
Allah kahretmesin. Dayı sarı olmuş. Lan bir kırmızıya daha mı yakalandık? Bize küfür ettiler.
kalbim hala çalıyor o eski film gibi.
Polis de var orada. Şimdi gidemeyiz. Sıkıntı çıkartır. Sen geç geç dayı geç.
Dönüyor tınısı solgun, sözlerin kaldı yankısı yolun
Ayaklarım çıktı. Kimse... Aha yeşil yandı zaten. Hemen sola dönelim.
bu şehirde her gülüşte
Hadi bakayım. Bomboş yollar. Açılın, Ömer Kaptan geliyor.
her sokakta duyuyorum
Abicim biraz hızlar mısınız? Dur şimdi. Aa yeşil yandı.
eski ruh sarılıyor ruhumda yankın var, sönmeyen bir kıvılcım, her nota sen varsın.
İlerle. Hı, tamam. Aa kırmızı. Allah. Sağda kimse yok. Aman ben geçtim dayı.
Gizli bir anlam, zaman durdu belki ama ben değil, kalbim hala çalıyor o eski film gibi.
Vallahi cezayı artık yazarsınız ehliyetime. Fazla hızlı geçtik. Yeşil yansın hadi üç, iki, bir. Şuna bak şuna. Geç. Git, git buradan. Aferin. Yolcu insan taşıyoruz burada. İnsan. Abi böyle saçmalık bir yol mu olur?
Bu ses bitmez içimde, her tonda biraz seni duyarım.
Aha kaçak yolcu. Sen nereden çıktın? Bak.
Bir şarkıyı
Işıkları geçiyordum az daha senin yüzünden. Kaçak yolcu. Paranı ver. Aha yeşil yandı dur. Öğrenci parası alıyorum. Paranı ver. Nereye kayboldu o? Ablacığım arkada çocuk var. Onun parasını verin. Bak ha geldi buraya. Dayı ne kadar ışık koy. Aha yeşil yandı. Merhabalar merhabalar. Geldik Cebeci sahiline, inmeyen kalmasın. Allah. İnin artık. İnmişler lan. Ne ara indiniz bindiniz ama. Ruhumda yangın var. Sönmeyen bir kıvılcım.
Her nota sen varsın, gizli bir anlam, zaman durdu belki ama ben değil, kalbim hala çalıyor o eski film gibi.
Kırmızımız yandı. Bak şimdi bana bak. Ver beni dinle. Bak bu arabaya öyle binemezsin bak şimdi. Tamam mı? Paranı vermen gerekiyor.
Bir plak dönüyor, tınısı solgun, sözlerin kaldı yankısı yolun küçük bir umut saklı bu şehirde, her biraz
Vermezsen de in. Geldik arkadaşlar, inmeyen kalmasın. Hadi. Aha bir tane daha gitti. Bir sonraki durağımıza gidelim. Lan! Oğlum bak önüne bak, şamarlarım seni. Yeşil yeşil yapıştır yapıştır. Oh çok güzel oldu. Durdum. İnin dayı. Kim iniyor? İndi galiba. Ya da bindiler mi anlamadım. Keşke şurada kamera olsaydı.
Ruhumda yankın var, sönmeyen bir kıvılcım, her nota sen varsın.
Görürdük arkayı. İndiniz mi oğlum? İniyorsunuz mu biniyorsunuz mu? Bir bok anlamıyorum. Aa kırmızı.
Gizli bir anlam, zaman durdu belki ama ben değil, kalbim hala çalıyor o eski film gibi.
Kimse yok zaten. Bakayım yok. Kimse yok. Ey! Çarpacağız. Dur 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 dur. Şoförle münakaşayı kesin. Kaza yaptıracaksınız. Hop bidik.
Işıklar sönse
Biraz hızlı gelmiş olabilir. Aha dayı da gitti.
bu ses bitmez içimde, her tonda biraz seni duyarım.
Duymuyorum sizi ben ya. İnin otobüsten.
Bir
Bir rahat vermediniz ya. Abo burada müşteri kaynıyor. Binin abi binin, para vereceksiniz değil mi? Oh hepsi oturdu bir de. Ya şu ayakta giden dangalak ne alaka onu anlamadım. Aa kırmızıda geçtik. Neyse neyse cezası öderiz.
Neyse parası veririz.
Bugünkü mesaimizi bitirdik.
Yo bitirmedim, ben de varım.
Sen davarsın biliyorum.
Biz dilenciyiz de şu.
<laughs>
Ne dilenci?
Dilenci misin?